Po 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 po. Po. Ne oldu lan düdük? Evet ben e, hazır ke. Nasılım kanke?
Çok iyi. Sen Harley Quinn mi oynuyorsun?
Ne alaka? Şey Cadılar Bayramı ya. Harley Quinn'le oynayayım dedim.
Hmm.
Çok tatlı oldum. Rengarenk. Bu kim ya? <laughs> Bu ne yapıyor? Marshmallow kızartı. Ay çok tatlı olmuş Cadılar Bayramı şeysi. Ye ye fafine. Talking about take it take it. Take it take it take it.
Atladım.
Atla. Aa, atlamayı unuttum lan. Burası şey mi? Ee, Texas katliamı.
Başka yere. Oha evet.
Ya bir sürü kişi iniyor, öleceğiz galiba.
Sanki.
Aa, wow. <gasps> Çok korkunç, burada bir tane adam var.
Yok be.
Masaya yatırılmış.
Vallahi iyi ki ranked oynamıyoruz ha. Kimse kasmıyor yani.
Kanka. Geliyorum sana doğru.
Amına koyayım adam. Gel kanki. Tam önünde adam vardı lan. Nasıl geçtin onu? Tamam. Kimse kasmıyormuş gerçekten.
Ne bileyim.
Bir adam öldürdüm ben burada. Düşürdüm daha doğrusu. Kaçıyor. Oha adamın R P G'si varmış.
Ee, adamı düşürdüm. Takılıyordu orada, yazık.
Seninle gurur duyuyorum.
<laughs> Oha. Kanka testere var burada. Texas katliamı şeysi. Gerçekten.
Scooby-Doo atıştırmalıkları var.
Aa kanka düşürdü beni. Mal gibi baktım adama. Aa kanka beni öldürdü. Ya benim hatam ya. Ben biraz mala döndüm.
Yarrak. Sana hayırdır lan? Çok tatlı olmuş. Scooby-Doo atıştırmalıklarını alınca hızlı koşuyorsun abi. Bence ben seni bırakacağım mı orada? Ya sen ne diyorsun ya? Evet adam var da silah yok ya.
Kanki ben sana doğru... Ananı! Öleceğim öleceğim öleceğim.
Bana doğru gel de silah yok.
<laughs> Ya ben Elden Ring zannedip atladım mal gibi. Kanka öldüm.
Kimle savaş? Kim var etrafında?
Herkes.
H G.
<laughs> Bela, bela oha.
Aa koşunca da şey yapıyor.
Belanız geldi oğlum. Ayağınızı denk alın lan. Tırbışon sümükleri hadi. Oo.
Anneler saklansın.
Bunlar benim mi?
Kankim bir hareket etme.
Hı. Okey. Nice. İ, ni, san, nan, Şimdi manyak dövüşeceğim bak, herkes görecek.
Gel lan buraya.
Aha. Yukarı gitti.
Gel buraya. Gel buraya.
Oğlum ne oluyor lan?
Testereyle. Gel buraya.
Oha. <laughs> Oha. Kanki şunu alayım mı? Bunu alayım mı? Bu ne?
Ne? Al kanki.
Tatlı bir şeye benziyor. Aha, pembe bir şey var orada. Pembeyi çok severim her zamanki gibi. Bu ne? İstemem. Ee, kameram sol yukarıdaydı. Aşağıya aldım birazcık çünkü biz gözükmüyorduk. Ay bu ne kız? <gasps> Efbaf ya. Efbaf be. Ephap be. Elfie. Elfie bu. Epafe. Sen biliyor musun?
Elfi mi? Elfi neydi? Hayır bilmiyorum. Bak
Cadı kız işte. Efafe. This is Halloween. This is Halloween. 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 Halloween.
Hazır mısın? Gireceğiz ve öleceğiz.
Oha, bir şey var burada.
Kanka tam önümüzdeler. Kanka tam önümüzde iki kişiler.
Burada bir şey var.
Dört kişi falanlar onlar amına koyayım ya. Geliyorlar geldi.
Allah. Aa! Kanka beni öldürdüler arabayla. Ya of ya. Oha.
Ya.
Keşke Scooby-Doo kalpli şeyimi kullanabilseydim. Kanka yine benim yüzümden oldu. Bu arada. Sıfır şaka. Abartmıyorum. Gerçekten benim yüzümden öldük. Funny mu funny mu funny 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 funny.
Hmm. on üçüncü Cumartesi kız.
Kanka. Ay ay ay. Ay düşürdüm.
Oo.
<laughs>
Hiçbir silah, hiçbir şey vermedi hala. Bir tane pompalım var beyaz. Gidelim milletin. Adam geldi burada. Buradan gitmeyek gel. Gel gel.
Abi burada önümde ama adam.
Gel gel. Tamam da onun şeyi var, avantajı var bize.
Tamam tamam.
Bir tane daha adam geldi arkadan. Kankim onu öldür beni kaldır. Aldın.
Kanka pompalısı var. Bende pompalı yoktu. Ne yapayım? Sağ ol. <laughs> Sağ ol canım. Sağ ol hayatım. Sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin.
Bunlar ne lan? Alarm telefon çalıyor.
Lan ne oluyor burada, bir şeyler var.
Açayım mı telefonu? Telefon çalıyor.
Telefon mu çalıyor? Yoksa o Scream mi?
Evet. Evet. Gel gel bak.
E hani geldim.
Gel.
Bu da kim? E, alo?
Alo. Aa.
Hadi. Ne oldu lan?
<gasps> Kanka çok iyi.
Ne silah milah mı var şimdi?
Kanka görmedin mi beni? Şey oldum. Telefon işte bak.
Gördüm ama
Ghostface oldum işte. Telefon çaldı. Scream.
tam silah mı veriyor? Özel bir şey mi veriyor yani?
Evet verdi işte elimde.
Vay saldır bakayım. Vay uzun menzilli bir şeyin var mı?
Ama onun onun şeyi o. Ona ona geçince dönüşüyorum.
Hmm. Atsana bir bakabilir miyim kanki? Merak ettim.
Kanka buraya gel. Burada birileri var.
Uzaklaş. Geliyor. Uzaklaşalım kaçak.
Kanka gel, orası da çok güzel şeyler var. Buradan bir şeyler çıkıyor.
Neyden?
Şaka yapıyorsun. Bu ne? Bu ne?
Dur bakayım.
Cadı olabiliyorum. Kanka ben cadı olabiliyorum.
Cadı mı? Nasıl cadı?
Cadı süpürgesi verdi bana.
E, al. Nasıl oluyor?
Aldım işte. Çok iyi.
E ol nasıl oluyor bakayım. Cadı ol bakayım nasıl oluyorsun?
Abu. Bu işte bak. Bak.
Göremiyorum neredesin? Ha tamam.
Ya uçuyorsun.
Uçmalı kaçmalı.
Ay çok güzel ya. Ay yukarıda biri var.
Havalı.
Gel. Ha biri dediğim şeymiş ya. Boss boss boss. Boss kanka. Oyun boss'u var.
Öldürelim. Roket atarı var. Ayıp lan. Oğlum insan insan roket atarla sıkar mı?
Lan ne oluyor oğlum?
Oha! Vurdum vuruyor ha. Dikkat et. Mermim bitti.
Ben bir şey deneyeceğim.
Evet. Onu dene.
Olmadı.
Oha. Ayağına, ayağına doğru daha da.
Evet. Oha.
Senin ondanın varsa çok iyi.
Bitti ama. Bitti. Fu.
Aga be.
Fuk ya.
Pompalı mermim var. Yanık yakında gideceğim.
Fu pu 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 pu. Pu. Ne oldu lan? Düdük. Al kanka sen onu. Hak ettin bunu. Sen bunu hak ettin oğlum.
Hı hı.
Sen hak ettin.
Ah! E, haydi.
Ya bir şey diyeyim mi? Ghostface olmak inanılmaz iyi hissettiriyor şu an beni. Yani öyle bir iyi hissetme şeysi değil yani. Al onu kanki. Hadi gidelim. Ben ben bir cadıyım.
Mermim yok. Onunla gurur duyuyorum. Aa bu ne? Nadir balkabağı. Bizim adamlar öldü bu arada.
Onlara mı gitsek? Ne yapsak? Kanka ben biraz hızlı gidiyorum bununla ama. <laughs>
Tamam.
Adamlar Halloween update'ine domuz olarak girmişler. Cesarete bak adamlardaki. Ben olsam kesin öldürürdüm ha domuz kostümü olan bir adamı. Kanka soldakine gidelim önce. This is Halloween, this is Halloween. Dırırım, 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 pam.
Ben Ghostface'im. Hello.
Adam var burada. Sanki adam var. Benim mermim de yok ha. Evin içinde adam. Kaçıyor.
Kankan Ghostface şu an.
Kaçtı gitti. Tamam adam kaçtı.
Rahatta kalsın.
Sıkıntı yok. İçeri gir içeri, adam sniper galiba dışarı çıktı.
Oha. Götüme sıktı da.
İşte
Ne oldu oğlum?
bizim adamın şeyini alak ya. Nerede bizim adamın şeyi? Ha burada değil ki adamın şeyi burada.
Kanka ben anlamadım onların nereden.
Ha biz de öleceğiz şimdi. Kanki çıkalım mı direkt ya?
Ya hayır.
Yeniden başlatalım mı? İyi tamam hadi. Oğlum iki kişi yememizin imkanı yok. Dört kişilik oyun. Anca satın alacağız. Ben bu adamları tanımıyorum. Gel, paramı harcamam yani. Hiç. Bana ne oğlum. Kanki bir buraya nereye gittin kız?
Sağlık şeysi yapıyorum kendime.
Ya satın alabilirim de beş yüz istiyor. beş yüz harcamam ben size kanka. Yok param. İstiyorsan al gel bak burada altının varsa zaten. Altının olmayabilir bu arada. Oyun içi altın çünkü bu ya. F'ye basılı tutacaksın, satın alacaksın.
Yok. Yetersiz.
Yok mu? E tamam işte.
<laughs> Biz niye üç- girdik ki zaten?
Ne bileyim ben dedim bir işe yararlar belki de bu kadar olmasını beklemedim.
Wow. <laughs> Lan ne oluyor oğlum ya? Eh, hello. Where are you? Where are you? Gasolina. Akama gasolina. İşte be. Üstad Sensei be.
Onda can ya. Aman.
Oha.
Sürü biçimici. Bunu al kanki.
Bu ne?
Evet düşündüğün gibi bir şey. Bak geliyor adamlar. Onlara sıkabilirsin onlarla. Ama bunu da al. Ya da istiyorsan ben alayım onu at aşağı. Adamlar şurada bir tane adam var. Yukarıya çıktılar arabayla şimdi. Hayır hayır. Onunla, onunla nişan alma. Yerimizi görüyorlar kız.
<laughs>
Adamlar bizim nerede olduğumuzu görüyorlar. Şöyle çaktırmadan salaktan salaktan.
Salaktan aynen kanka, ben çok salaktan gidiyorum sorma.
Bayağı salaktan gidiyorsun kanka.
Kanki seni buradayım, merak etme. Bunlar açılıyor mu?
Ya şu arabayı da bize bak ya.
Deli bir kapışma dönüyor yukarıda ya.
E hadi gittik.
Dahil olalım mı kapışmaya?
Kanka gel boş ver gidek ya. Biz, biz bu oyunu alırız, sen merak etme.
Tamam gidelim.
Rahatta kal kanka.
Ne alırız biz bu oyunu?
Yo, niye öyle diyorsun?
<laughs> İmkansız bence.
Şimdiden kazandık bu arada. O ne? Orada bir şey var. Bakalım mı?
Ne bileyim ya.
Orada bir şey vardı. Arkaya bak.
Nerede?
Sağa git, sağa git. Arkadan ha. Sol yap. Tamam, o arka. Arabanın solu.
Burası.
Aynen şu ortada bir şey var. Ha, şeymiş. Ne oluyor lan?
Örümcek.
Aa, örümcekler hey.
Testereli bir adam var.
Örümcekler. Lan. F-Buffalo'nun süpürgesini almış o da. Aha, karşıda bir araba var. Hadi.
Selam kanka.
Pfuh.
Ya öldüm ya burada. Ben yanlış silah almışım. Kanka o bot ona değil arkandakine.
Aa kanka.
Saklan ya da gel buraya. Üf. İyi sıkıyormuş ama.
Oha, ama onun silahına bakar mısın?
Kaos.
Onun silahına bir bakar mısın?
Bunlar kazanmak zorunda dört kişiler ya. Hepsinin tacı var. Adamlar iyi oynuyor.
Evet. Biz bizimkiler şey anasını satayım.